Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle iki renk, bir batik bir sade iple paylaşacağım. Harika tığ işi bir şal modelim var. Ben örerken çok hoşuma giderek örüyorum arkadaşlar. Başladım ve zevkle örüyorum. İnşallah modelim sizlerin de çok hoşuna gider. Gerçekten bu yeni yılında en gözde şal modellerinden birinin olacağını düşünüyorum. Evet, iplerimi şöyle bir kenara kaldırayım arkadaşlar ben. Ve ben bunu iki renk çalıştım arkadaşlar. Normalde model başlamak için. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki taraflı kullanılabilen harika bir şal modeli arkadaşlar. Bundan isterseniz motif de yapabilirsiniz. Hani bunu kare şekline getirip motif de yaparsınız. Eğer isterseniz de motifinin yapımını paylaşabilirim arkadaşlar. Dikdörtgen şal da yapabilirsiniz. Böyle üçgen şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size bugün üçgen olanını tarif edeceğim. Evet, modelim harika. Şimdi ben e, normalde batik ipimle çekmiştim videomu. Ama baktım e, biraz koyu renk olduğu için anlaşılmıyordu. Yani ben bildiğim için anlıyordum ama bilmeyenler için e, baktım pek e, anlaşılır gibi değildi. O yüzden ben iki renk çalışacağım bugün sizlere. O videomu tam, tabii ki de sildim ve yeniden çektim sizler için. Şöyle arkadaşlar size ördüğümü de göstereyim. Evet, şalımızın modeli bu arkadaşlar. Aynı batik iple siyah ipin duruşu bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Üçgen şekilde ilerliyor. Gerçekten çok çok ürekli bir model arkadaşlar. Oturup iki günde rahatlıkla yapabileceğiniz çok şık bir şal. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim ördüğüm kısmı da. Ben başlamıştım normalde. Koyu renk denk gelince başlama yerine pek anlaşılır olmadı. O yüzden e, tekrardan e, açık iki renkle size daha detaylı şekilde anlatabilmek için yeniden çekmeye karar verdim. Evet, şalımız bu arkadaşlar. Gerçekten harika mı harika, şık duran bir şal. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle iki rengim var arkadaşlar. Bu pembe iple, yani bir video çekmek için e, size daha böyle anlaşılır göstermek için böyle açık iki renk kullandım arkadaşlar. Değilse Koyu renkten devam ederdim. Tığım arkadaşlar iki numara. iki numara tığla işliyorum. Böyle silikon saplı. Rahat oluyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize başlayalım. Şöyle bir sabitleme zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz adet zincir çektim. Bu zincirlerimize şöyle en baştaki çektiğimiz zincirle birlikte şöyle bir toparlıyorum. İlmek kaydırarak topladım ve bir zincir çektim. Evet. Şimdi şöyle kameramı da bir iyice sabitleyeyim. Evet. bir, iki adet zincir çektim. Böyle geniş geniş olsun arkadaşlar. Elimiz ne kadar geniş güzel olursa o kadar şal salaş durur ve güzel durur. Şöyle bir mil başı aldım. Şu önceki ipimizi de içinden yürüteceğiz. İkilikte çektim. Bir mil başı aldım. İkilikte çektim. Baştaki ile birlikte üç adet trabzanımız oldu. Şimdi araya bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Mil başı alıyorum. Gene trabzan yaptım. İkilikte arkadaşlar. İkinci trabzanım, bir mil başı alıyorum. Üçüncü trabzanım. Evet, bu kenar, bir kenarın ilerleyeceğimiz kısım. Şimdi bir, iki, üç adet zincir çektim. Mil başı aldım. Trabzan yaptım. Mil başı aldım. İkilikte trabzan yaptım. Mil başı aldım. İkilikte trabzan yaptım. Şimdi araya bir, iki, üç adet zincirimi çekiyorum. Mil başı alıyorum ve birinci trabzanımı yaptım. Mil başı aldım, ikinci trabzanımı, mil başı aldım, üçüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi burada bıraktım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç adet yuvamız oldu. Bu ikisi yanlarda ilerleyecek. Bu ortada, ortadan çoğaltıp modelimize devam edeceğiz. Şimdi hemen beyaz ipimi alıyorum bu esnada. Bu şal modelinde iki ip birden yürüyor arkadaşlar. Şöyle ipimi de sabitleyeyim. Evet. Şimdi şöyle modelimiz tersini döndürüyoruz arkadaşlar. Buradan değil. Çünkü burası kenar ilerleyecek. Bu trabzanımızdan şöyle orta iki yanlar şu trabzanımızın şu içerisinden, ilk içerisinden girdim arkadaşlar ve buraya ipimi sabitledim. Evet. bir, iki, üç adet zincir çektim ve buradaki hemen yanındaki trabzanımızın içerisine girdim.
Hemen bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Buranın üstünden atlayıp buradaki trabzanımın içerisine girdim. Hemen bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Yandaki hemen trabzanımızın içerisine tekrar girdim. Ve ipimi bir zincir çektim, uzun bıraktım. Evet. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Şimdi hemen buradan geriye dönüyoruz. Bu pembe ipimizdeki ilmeğime taktım. Geriye döndüm. Buradan arkadaşlar bir, iki ve üç adet ilmek kaydırarak bu orta yerime geldim. Bu kenar burada kalacak arkadaşlar. Hemen bir, iki tane zincirimi çektim. Bu kenarı tekrardan yapıyoruz. Üzerine milbaşı aldım. İkilikte trabzan çektim. üç tane trabzan elde ettim. Şimdi üç adet zincirimi çekiyorum. Üzerine milbaşı alıp üç trabzanımı yapıyorum. Gayet gevşek olsun arkadaşlar. Sıkı sıkı olmasın. Evet, üç adet trabzanımı yaptım burada. Şimdi bir, iki, üç adet zincir çektim. Üzerine milbaşı aldım. Bu aradaki boşluğumuza şöyle belli zaten arkadaşlar. Aradaki boşluğumuza iki iple, pembe iple, beyaz iple birlikte ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi milbaşı aldım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Milbaşı aldım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç adet zincir çektim. Milbaşı aldım. Aynı yerin içerisine tekrardan trabzan yaptım. bir, iki ve üç. Evet. Bu da ortadan gidecek olan trabzanımız arkadaşlar. İki yandan bir ortadan. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle buradaki beyaz ipimizi, yürüttüğümüz ipimizi şöyle ön tarafa doğru elimizle eğelim. Bir tane milbaşı aldım. Hemen bir, iki trabzanımı yaptım bu kenardaki yuvamıza. İkinci trabzanımı yapıyorum.
Üçüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine battım. üç adet daha trabzanımı yapıyorum ve bir adet zincirimi çektim. İpimi uzattım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci katta oluştu. Şimdi döndürüyorum arkadaşlar, böyle örgümü döndürüyorum. Buradan değil. Bu kenar burada yürüyeceği için hemen buradan arkadaşlar trabzanımın içerisinden ipimi, beyaz ipimi taktım tığıma, buradan geçiriyorum. Hemen bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç adet zincir çektim ve hemen yanındaki trabzanın içerisine batıyorum ve şu ipimi de arada onunla birlikte almış oluyorum. Yani arkada düzgün dursun diye. Şimdi bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Buradaki trabzanımızın içerisine girdim. Şöyle üç adet zincirimi çekiyorum tekrardan ve hemen yanındaki trabzanın içerisine giriyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Bu ortadan atladım. Buradaki trabzanımızın içerisine giriyorum. bir, iki, üç adet zincir çektim. Buradaki trabzanıma girdim. Şöyle gösteri gösteri yapayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört adet zincirimi çektim. Hemen buradaki trabzanıma girdim. bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Yanındaki trabzanıma battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıp bıraktım. Evet, bu sıramızda beyaz kısımlı olan sıramızda bitti arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimi takıyorum. Tığıma taktım. İlmek, ilmek yürüterek buradaki yuvaya kadar geliyorum. Evet, hemen bir, iki adet zincirimi çektim. bir, iki, üç adet trabzanımı yaptım. üç adet ortasına zincirimi çektim. Hemen bir üçlü trabzanımı daha yapıyorum.
Evet. Şimdi modeli koyacağımız yerler az buçuk belli oldu arkadaşlar. Yani şu boşluklara trabzanlar yapacağız. Ortayı orta olarak ilerleteceğiz. Yani işimizin, hani motifimizin gidişatı bu şekilde. Şimdi hemen bir, iki, üç adet zincirimi çekiyorum. Mil başı alıyorum. Buradaki ilk boşluğumuzun içerisine girip bir, iki, üç adet trabzanımızı yaptım. Şimdi hemen bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine mil başı aldım. Bu ortadaki yerimize girdim. Hemen buraya da üç adet trabzanımı yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar trabzan yapıyorum. Bu orta buradan büyüyecek arkadaşlar. Bu ortada sürekli bu işlemi yapacağız. Evet. üç adet trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen mil başı aldım. Şimdi buradaki boşluğumuzun içerisine üç adet ikilikte trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. Mil başı aldım. Buradaki ipimi şöyle, beyaz ipimi şöyle baş parmağımla buraya doğru eğiyorum ve buradaki kenarımıza aynı şekilde trabzan yapıyorum. iki ve de üç. Aynı yuvaya üç zincir çektim. Tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Evet, şimdi modelimizi döndürdüm. Gördüğünüz gibi modelimiz artık oluşmaya başladı. Şimdi bu yanda değil, bu yan çoğaltmamızdan değil, buradaki trabzanımızın içerisinden tığımı girdirdim. Hemen beyaz olan ipimi tığıma taktım ve şöyle içinden geçirip bir ilmek çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki trabzanımızın içerisine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Burayı atlıyoruz. Buradaki trabzanımın içerisine battım. Yani arkadaşlar bu krem rengi, yani beyaz ipimi yaparken bu aralardaki atladığımız yerlere bir dahaki sefere trabzan denk geliyor. Trabzan kısmına da zaten beyaz ipimizle zincir çekip batıyoruz üç adet. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi buradaki trabzanımın içerisine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu ortadan atlayıp hemen buradaki trabzanıma batıyorum. bir, iki, üç adet zincir çektim. Buradaki trabzanımın içerisine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yani sistem gerçekten çok basit arkadaşlar. Modelimiz zaten ilerledikçe kendini gösteren bir model. Gerçekten şahane bir model. Çeyizlerinizde kendinize yapabileceğiniz harika bir model. Düşünün, ben bu modeli yaptım. Kızım hemen anne bunu bana mı yapıyorsun diye sordu. Hoşuna gitmiş. Evet. Buradaki trabzanımızın içerisine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Batıyorum ve bir zincir çektim. İpimi uzattım. Evet arkadaşlar, motifimizin gidişatı bu şekilde. Şimdi hemen bir sıra daha renkli ipinden yapayım. İyice anlatayım. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Hemen mil ilmek kaydırmayla bu başa yuvaya kadar geldim. Kenar yuvası. iki adet zincir çektim. Bu kenar sürekli bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Bu kenar yuvamız sürekli bu şekilde gidecek. Orta orta şeklinde gidecek. Aynı büyümesi için şalımızın. Bu kenarlara denk geldikçe artık mesela burada bir tane yaptık. Şimdi iki tane trabzan yapacağız. Üç tane, dört tane derken motifimiz büyüyüp gidecek arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç adet zincir çektim. Buradaki yuvamıza ikili trabzanımı yaptım. Hemen üç adet trabzanı aynı yuvanın içerisine yapıyorum. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim.
Mil başı aldım. Buradaki yuvamıza bu sefer batıyorum. iki, üç trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Mil başı aldım. Ortadaki yerimize geldim. Ortada da zaten aynı kenarda yaptığımız gibi üçlü trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyoruz. Örmesi gerçekten çok zevkli arkadaşlar. üç zincirimi çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa girdim. Evet, bu şekilde motifimiz ilerliyor arkadaşlar. Az buçuk çıktı. Hani ilerledikçe de bu şekilde şöyle kameramızı da sabitleyelim. İlerledikçe motifimiz büyüdükçe de bu görüntüyü alıyor zaten. Gerçekten çok hoş bir motif arkadaşlar. Şöyle ben kendi ördüğüm motifimden devam etmek istiyorum. İpimi taktım. Şalın işlemesi çok güzel arkadaşlar. Çok zevkli. Kenardan hemen buradaki ilk boşluğumuza milbaşı alıp şöyle belli zaten ilk boşluğumuza ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç adet trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yandaki trabzana atlıyorum. Boşluğa atlıyorum. Pardon arkadaşlar, trabzanımı yaptım. iki, üç zincir çektim. Evet, bu şekilde örgümüz devam edip gidiyor arkadaşlar. İki ipi birden yürütüyoruz motifimizde. Evet, inşallah sizlere anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şalımız gerçekten çok şık. İstediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Ben böyle ağır renkleri sevdiğim için bu renk tercih ediyorum. Tabii ki de daha açık renk sevenler böyle kırmızılı, morlu, lilalı istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar izleyip dinleyen bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz destek amaçlı kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız da çok çok sevinirim arkadaşlar. Evet, yeni bir videomda, yeni bir modelde veya tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.